AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tapu ve kadastro bilgi sistemi verilerinin satıldığı iddialarına ilişkin genel görüşme açılması önerisi hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz aldı. Mecliste konuşan Vekil Şeker, Tapu Kadastro Bilgi Sistemi tüm mülkiyet verilerinin güvenle korunduğu bir sistemdir dedi ve şunları söyledi.
Sahte kimlikle veya sahte vekaletname ile tapu müdürlüklerinde işlem yapılması tamamen engellenmiştir. Sahtecilik yapılması söz konusu da değildir. Tapu Kadastro, Tapu Kadastro Bilgi Sistemi tüm mülkiyet verilerini güvenle korunduğu bir sistemdir. Hiçbir vatandaşımızın güncel tapu bilgisinin takbis sistemi üzerinden çıkar gruplarının eline geçmesi de mümkün değildir. Takbis kayıtlarının belli çıkar gruplarına sızdırıldığı, yirmi, yirmi yıldır sahipsiz kalan taşınmazların mülkiyetinin sahte kimlik ve belgelerle satıldığı iddialar ise gerçek dışıdır. iki bin on beş yılından itibaren tapu kadastro verileri bin dokuz yüz elliye yakın <clears throat> kamu kurumu veya kanunen mülkiyeti verisine erişme yetkisi olan paydaşlar ile sistem üzerinden sınırlı veriler paylaşımı yapılmaktadır. Özellikle dış kurumlarda çalışan personelin zayıf parola uygulamaları veya şifre çaldırmaları sonucu bu tür olaylar meydana gelebilmekte, açığa alınan personelle ilgili süreçte devam etmektedir.